Efendim.
Bisikletimi dışarıya çıkartabilir miyim?
Hayır, bisikletini dışarı çıkaramazsın. Çok rüzgar var, hasta olursun. Hayır, bisiklet olmaz.
Hayır baba, baba.
Efendim.
Baba.
Efendim.
İçeride panda izleyeceğiz biz.
İçeride pandayı mı izleyeceksiniz siz?
Evet.
Nasıl yani, içeride panda mı var?
Evet.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Onur, içeride panda mı var? O zaman tamam, gidin izleyin, ben de gelirim birazdan.
Evet.
İçeri gitti. Bakayım bunlar ne yapıyor içeride. Panda filan izleyeceğim demişlerdi. Panda filan ne işi var bizim evde? Aa! Eve panda girmiş. Bu panda neler yapıyor böyle? Evet, dans ediyor, koşuyor, şarkı söylüyor. Gerçekten siz çok haklıymışsınız Devran.
Yüzüyor.
Evet, çok haklıymışsınız. Şu an var ya, gerçekten çok şaşkınım. Yani gerçekten çok şaşkınım.
Yoktu ama.
Yani sizin keyfiniz güzelmiş. Kek de almışsınız. Panda izliyorsunuz. Yani sen dışarı gitmedin diye, bisikletle sana izin vermedim diye sen de pandayı mı izliyorsun? Öyle de bu panda nasıl geldi buraya?
Pencerede.
Pencereden mi geldi? Hiç de görmedim gel.
Ben onu açmıştım hava almak için ama panda camdan girmiş tırmanmış.
Evet, izleyelim bakalım. Gerçekten panda çok değişik, güzel.
Ben onu, ben onu, ben onu dışarıya attım.
Dışarıya nasıl attın? Devran dışarı gitti panda da. O zaman şöyle, Onur da gitti zaten. Panda ile birlikte gitti Onur da az önce. Bir şey söyleyeyim mi? Görüşürüz.
Onu pandayla beraber attım.
Afiyet olsun.